Yani Savaştepe'de bu peynir üretilmesi Savaştepe halkı için çok büyük bir veli nimet. Hem marka açısından her, her şey konusunda yani. Çünkü Savaştepe'de yapacak başka hiçbir şey yok. Sadece şey var yani, süt, yine hayvancılık var. Bu peynir de olmasa Savaştepe'de hiçbir şey olmaz. Yani benim görüşüm olarak yani. Abi bu Savaştepe'ye çok büyük katkı sağlıyor bu Mihaliç peyniri. Hem de peynirin babasıdır bu. Kim ne derse desin ya, tanımam üzerine. Kırım aşaması un haline getiriliyor. Pe- sütün tamamen yani şey oluyor, özünü alıyorsun peynirin. Yani vitamini açısından olsun, her açıdan olsun, lezzet açısından Mihaliç peyniri üzerine peynirin babasıdır Mihaliç peyniri. Yani Türkiye'nin neresinde üretilirse üretilsin, Mihaliç peyniri peynirin babasıdır. Çok eskilere dayanıyor bunun şey kökü. Ya Osmanlı zamanına dayanıyor yani. Osmanlı'dan bu yana üretiliyormuş bu. Yani bu süt ürünlerine yani bin, mesela seksen sekizde başladım ben. O günden bugüne fazla mesela eleman yetişmiyor. Eleman boşluğu doğar ilerleyen yıllarda yani bu işte. Mutlaka olur yani. Bizim burada hep kırsal bölgede genelde kırsal bölge olduğu için hayvanlar hep bayırda yayılıyor. Yüzde seksen bayırda yayılıyor. Yani iki ay falan o da kuru saman şunu bunu yiyor. Yani genelde hep bayırda yayırlar. Çoğu yani. Yüzde sekseni bayırda yaymayla geçinir hayvanlar.